Merhaba arkadaşlar, benim Emir, bugün sizlerle Minecraft Sky Wars Minecraft Sky Wars ikinci bölümünde karşınızdayız.
Ya bir git Emir, ne biçim konuşuyorsun ya.
<laughs> Ben şey seçmedim. Ha tamam, seçeyim. Builder seçiyorum ben yine. İşte ikinci bölüm, Skywars'un ikinci bölümünde karşınızdayız.
Ben bu... Farkında mısın Emir? Bu adalar kurbağaya benziyor.
Tabii ki. Sana
Bence senin ikizin.
hadi.
Arkama bile bakmadan gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Ortaya.
Gitme. Sana mı?
Gitme. Ne olur. Şu an Allahu Ekber dedim gidiyor.
Oğlum gitme. Şu an sana şey atabilirim. Al sana. Adam sana ok atıyor. Geri dön. Koş.
Hayır, ne yaptın salak? Neden heyecanlandırdın beni?
Aa, adamın diamond kılıcı var.
Oğlum adamın oku moku yok ya. Salak mısın ya?
Oğlum adamın diamond'ı var.
Diamond'ı var, bu özel şey almış ya. Of.
Onu nasıl aldı ya?
Ya Emir ya. Ne güzel gelmiştim, tam atlayacaktım.
Diamond. Oh.
Ben heyecan yaptırın, aşağı atladım sayende.
Hadi bari sen beni gaza getir.
Getirmiyorum lan, çıktım ben buradan.
Tamam. Hadi bari izleseydin. Neyse ben bunu bitireceğim bak. Senin için. Senin için. Senin için yapacağım dostum.
Bence çık, bir tanesine tekrar girelim ya. İkinci part.
Senin için yapacağım. Senin için yapacağım. Senin için.
Aşağı atla direkt.
Atlamayacağım. Ama inşallah atmaz. Çok şey giyeceğim ben.
<laughs>
Al, tamam güzel. Yenebilirim ben bunu. Hayır! Ok atıyor.
Oha, adam hekim babası.
Neden, ne yaptı? Ay salak, ay salak.
Uçuyor.
Salak, salak! Salak! Düş aşağı. Ha, adam ona ok atıyor.
Emir havada uçuyorum.
Gel.
Çabuk gel.
Adamın hem demiri var hem de şeyi var ya. Hayvan gibi adam ya.
Ne? Hayvan gibi şey yapıyor.
Ben şu an koşup atlasam atlayabilirim aslında, biliyor musun? Öyle yapsam mı? Senin için yapıyorum bunu. Tamam mı?
Aşağı atla ve beni uçarken gör.
Şu an geliyorum. Gücümle kazanacağım. Ah!
Evet çabuk, iki tane adam geldi. Çabuk çabuk çabuk.
Of, düştüm ya. Hadi arkadaşlar ikinci parttan devam. Tamam. Evet arkadaşlar ikinci parttan devam ederiz.
Ben
<laughs> Osman aldı dostum.
<laughs> neyse.
<laughs> O kılıç nerede? Tamam, ben de Warrior'dan aldım.
Bu sefer defans yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ortaya gitmeyeceğiz.
Ortaya gitmeyin aynen. Ama ortaya giden adamlar tabii ki de şey olacak.
Bizi öldürmeye gelecekler %100. Ama öldüremeyecekler işte, böyle bir şey var.
Yani. Ben...
Oh oh, Ender incisi çıktı.
Oba.
Ortaya gidiyorum abi.
Heyecan.
<laughs>
Gitme. Bak eğer yanlış bir şekilde atarsan.
Diamond şey bile çıktı lan. Diamond ayakkabı.
Oha. Bende hiçbir şey yok.
<laughs>
Gitme bak. Onu ne yap biliyor musun? Saldırırken kullan. Çünkü biz şu an varıyoruz.
Aynen, belki aşağı düşebiliriz.
Aynen. Çünkü ortaya giderken sakın kullanma. Şu an bana bak bana.
Neredesin?
Ağacı kıran kişiye. Bana gelen birisi var mı diye bak.
Ne yap? Yok, sana gelen birisi yok.
Tamam, o sensin değil mi? Diamond balta ay şey. Ayakkabı var.
Emir, ok atıyor Emir.
Sen mi aldın? At istersen yavrum. At, atabilirsin. At hadi. At hadi yavrum. At hadi yavrum. Hadi yavrum.
Atarsan benim kartoplarımla tanışırsın.
Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Aa, ha, ezik.
Ama düşüremez ki kimseyi.
Hoppa.
O kimseyi düşüremez.
Vigo vigo.
Onu düşürüyor biliyor musun? Ama canımı götürüyor. Tamam, ben şu içeri gireyim. Şu an artık beni bulamaz. Osman gelirse söyle çünkü sen şu an aramızdaki en güçlüsün. Tamam, ben bu 12 ile hiçbir şey yapamam.
Ben şu adamın adasına ışınlanıp onu öldüreyim direkt.
Adam geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Tamam.
Şu adamın adasına ışınlanıp öldüreyim hemen.
Nasıl ışınlanacaksın?
Ender incisi atacağım.
Emin misin? Yapabilecek misin?
Yapayım mı? Yapayım.
Yapabilecek misin?
Yapayım.
Çılgın mı çok? Çılgın çocuk musun sen? Sen çılgın mısın? Çılgın bir çocuk, sen atlayabilirsin.
Var.
Bence atla. Atladıktan sonra direkt dal.
Dur, şu anda değil.
Oğlum çünkü ben şu an hiçbir şey yapamam. Ben olduğum yerde kaldım. İstersen benim yanıma gel. Yukarıdaki ağacı kır, benim yanıma gel. Ama <clears throat> her an şey atabilirler. Çünkü bende hiçbir şey yok. Bana bir şeyler verin. Hatta şu chest'e uğrarsın biraz. O chest'ten bir şey alırsın da. Ben şimdi şu yerleri kırayım bari. Toprakları kırayım. Topraklardan bir şey alayım.
Son kar topumu sana veriyorum. Pislik.
Hadi hadi hadi. Hadi gel işte benim yanıma. Ben de toprak aldım şu an yanıma.
Senin yanına mı ışınlanayım?
Işınlanma benim yanıma. Benim yanıma gel.
Nasıl geleyim?
Blok koyarak.
<clears throat> Bence şu yol yapan adamın arkasına ışınlanacağım. Abi ışınlanıyorum.
İzleyeceğim, izleyeceğim, izleyeceğim. Bu an kaçma.
Allahu Ekber.
Dur.
Lan Ender incim aşağı itti.
Atla. Aa, seni çekmez artık.
Ne kadar salakım ya. Abi Ender incisini aşağı attım.
Adam geliyor, onu tutmamız gerekiyor yoksa gider o.
Bir şey yapamaz bize, korkma.
Bize bir şey yapamaz doğru da. Şu an. Adam şu an okta bekliyor ya. Oğlum onu vursana. Osman.
Nasıl vurayım?
Adam geliyor bildiğin.
Nereye?
Oğlum geliyor.
Oğlum ben bir şu sesi kısayım.
Ha, adamda ok var. Adamda ok var. Atsana ne ortadakine. Ortadaki buraya da gelse hiçbir şey olmaz bize ya.
Ay oğlum biz bayağı iyiyiz. Şu adam ortadakini oklarıyla halletsin var ya. <laughs> Okunu aldım adamın.
Fena. Fena şu an. Şu an fena bir şey kavga var.
O adamın okları bitsin ve ortadaki ölsün var ya, ben direkt ortaya gidiyorum.
Ne gerek var ki zaten ikimiz kalırız. Şunu da koyayım.
Ortadaki kim öldü? O nasıl öldü lan? Aşağı mı atladı?
Belki o ölmedi, o orada ya. Kimse ölmedi.
Kim öldü abi? Aşağıda bir şey yazdı.
Şöyle. Şu an o blok koyuyor mu?
Kim blok koyuyor?
Ortadaki adam birine geliyor mu?
Aa, hiçbir şey anlamadım oğlum, neyse.
Tamam neyse hadi.
Emir adamlar geliyor mu söyle, şu an önemli bir şey kazıyor.
Tamam hiçbir şey gelmiyor şu an.
Neyse bu kazılmıyormuş galiba.
Adamlar gelince söylerim ben. Adam orada hiçbir şey yapmıyor işte. Şu an o defansif yapıyor.
Emir.
Ne?
Emir bak aşağı demir balta atıyorum aşağı. Ua!
Göremedim oğlum ya.
Bir tane de deri bot attım. Ua!
Hadi oğlum bizim saldırmamız gerekiyor bu adama. Benim bloğum da yok.
Sen ortada kal öyle ezik adam. Ama onun deri bunun şey pantolonu mu var? Iron.
Efendim?
Yoksa bu adamın iron pantolonu mu var yoksa götü açık mı?
Bilmiyorum, olabilir bilmiyorum. Şuraya koyayım da şunu alayım. Ortaya gitmemiz gerekiyor Osman bizim. Yoksa bu oyun gitmez. Gitmez yani.
Riski göze alarak ben başlıyorum.
Bekle dur. Ben de bakayım. Belki. Adama birimizin şey yapması gerek. Adamın oku var mı acaba? Oku olmayabilir ya.
Yok. Geliyor. Osman geliyor. Sen bak ortaya koş. Bakıyorum şu an ona. Git sen ortaya. Dur bekle. Dur. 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 Koş ortaya koş. Biraz daha. Bekle. Senin hep arkan dönük olsun. Devam et, devam et, devam et. O gelemez.
Belki kartopusu falan vardır. Gizliyordur. Yapmayacağım.
Git sen devam et. Şu an sana bakmıyor bile. Şu an blok koymak istiyor. Korkusundan koyamıyor hala. Sen de team mi oldun acaba? Sana güveniyor ki.
Ha, sen de geldin.
Koş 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 koş. Adam şu an hiçbir şey yapmıyor.
Salak adam ortadaki chestleri kırdı.
Kırabilir çünkü içinde hiçbir şey yok. Geliyor ama.
Belki chestler yenilenecekti.
Geliyor ama. Gel bakalım.
Emir gelsin, sen direkt atla onu aşağı at.
Neden attım ki ben? Çılgın değilim. Çılgın pompa var.
Bir hata yapacağım diye korkuyorum ya.
Ben de çok korkuyorum.
Bana bak neredeyim, nereye kadar geldim.
Ya gitme. Dur. O sana doğru geliyor.
Emir sen ona doğru git şimdi.
Gidemem ki, benim bloğum kalmadı.
Kartopu atıyor pislik.
Tamam. Onun kartopu artık bitiyor galiba.
<clears throat> Neyse arkadaşlar. Devam ediyorum.
Evet ben gidiyorum. Evet ya, sessiz. Çok sessiz. Sen şu an oraya bak. Ben gidiyorum.
Adama team dedim.
Başka bloğum kalmadı. Al işte. Ortaya gitmemiz gerekiyor. Adam inanmaz ki sana şu an. Oyunun şu an en sana doğru geliyor. Geliyor sana doğru. Sana doğru. Geliyor. İt! Uçur onu. Sen bak oraya.
Allahu Ekber.
Gapple yedi. Gapple, Gapple.
Lan! Lan! Aa, Emir, Emir!
Ya ya.
<laughs> Ya. Ya nasıl bir adamsın sen lan?
Oğlum ya ben. <laughs> Hayır hayır, ben de aşağı düştüm ya.
Pislik. Ya sen ne yapıyorsun nasıl ya? Ah, neyse.
Neyse tamam hadi ben de.
Lobiye gelelim arkadaşlar. Direkt Emir
Evet arkadaşlar, kaçıncı partta olduğumuzu unuttum. Evet.
3 müydü 2 miydi? Neyse hadi ya. Emir çabuk al. Emir ketin çabuk al.
Tamam.
Alamadım. Hiçbir kit alamadım. Hiçbir kit alamadım. Hiçbir kit alamadım.
Ben sana ama dinlemiyorsun ki.
Oğlum ama hem video baştan benim. Her şeyi yapan benim, daha sonra unutunca her şey gidiyor. Arkadaşlar biraz ben şimdi sesimi az tutmaya çalışacağım. Çünkü saat şu an yarım. Saat şu an yarım yani. Düşünsenize. Şey Diamond kılıç geldi. Saat yarım. Heyecanlı.
Emir tekrar şanslıyım ya. Elmas botum bir tane daha oldu.
Benim Diamond kılıcım oldu da hiçbir şey alamadım. Galiba hep öyle oluyor. Bir şey alamayınca güzel eşyalar çıkıyor. Çünkü şartımız var kesinlik. İki gücünde bir de Diamond kılıç var. Gücü devasa.
Benim bir tane diamond'ım var. Sen diamond kılıç mı var? Salla.
Harbi mi? Hiç kit alamayınca böyle güzel şeyler geliyor. Ama Osman biraz sessiz ol. Senin nasıl sana gerek yok. Sen ne kadar istediğin kadar sessiz olabilirsin. Ama ben sessiz olacağım biraz. İnşallah sesim iyi olur. Bilmiyorum ama bu videoyu biraz sessiz olmaya çalışacağım. Belki sıkılmış olabilirsiniz.
Ya bir sus be. Sessiz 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 dedim.
Şu an like'ların gelmediğini hepimiz biliyorum.
<laughs> Ne diyorsun be? Like'ların gelmediğini biliyorum diyor çocuk.
Çünkü gelemez şu an gelmiyor.
Ey ok attım pislik.
Sen neredesin? Sol tarafta sensin.
Bir tane adam bana ok at. Oha.
Bak Diamond kılıcıma, bak Diamond kılıcıma. Bak Diamond kılıcıma.
Bakayım. Oha. Şu öbür adama ok at.
Ama ben okum yok ki.
Kesin bunlar team var ya.
Oğlum. Birisi ok atacak, birisi şey yapacak. O adam korktu. Ama yukarıdan gideceğim. Yukarıdan gitmek bence en iyisi. Oğlum sen de yukarıdan git. Ya da gitme. Birimiz şey dursun. Sende hangi şeyler var? Armor'un ne söyle bakayım ama ben biraz sessiz olmam gerekiyor.
Dur adam öbür adama ok atıyor galiba.
Armor'un ne senin?
Armorum ezik benim.
Oğlum buna izin vermemeliyiz gerekiyor. Ben yine düştüm ya. Arkadaşlar öğreneceğiz biz sonunda. Sonunda öğreneceğiz. Ben yine düştüm ya. Diamond şeyim
Gitti adam.
Diamond.
Taş kılıcım var. Ezik ezik.
Of, olmuyor ki ya. Ama bir dakika.
Emir Diamond kılıca karşı taş kılıçta şey değişir misin?
Tamam.
Diamond kılıca karşı taş kılıçla diamond ayakkabı.
What?
Neyse anlamaz.
Adam sana vuruyor biliyor musun? Tabii sen beni göremiyorsun. Ama hala sizi izliyorum. Daha sonra videodan bitireceğim bölüm. Kaçıncı bölüm oldu? Yine üçüncü bölüm. Kanalımızın üçüncü bölümü arkadaşlar. Evet, ama hala sessiz. Neden sessiz konuşuyorum? Çünkü video unutuyorum. Şarjım bağırıyor. Şarjım
Of adamın diamond chestplate oldu.
şarj takayım yani. Şarj takayım.
Evet, şarj taktım şu an.
Adamın Diamond Chestplate oldu Emir.
Neredeyiz?
Ya bugün 3'te bitsin.
Tamam. O zaman bu videoyu ben burada bitireyim çünkü seni çok izlemek istemiyorum veya çok sesli konuşamadığım için biraz daha da oluyor. O yüzden
Neyse arkadaşlar, abone olunuz lütfen arkadaşlar.
evet lütfen video lütfen lütfen.
Bize destek olunuz. İyi akşamlar.
Neden iyi akşamlar diyorsun ki yani? Bilmiyorum. Görüşürüz.